Merhaba arkadaşlar. T Y T COĞRAFYA Çok Soru Sınav Pratiği üçüncüsüyle devam ediyoruz. Şimdi atmosfer basıncı sadece yükseltiye bağlı olarak değişseydi, grafikte verilen merkezlerin hangisinde yükseltinin en az olduğu söylenebilir? Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Atmosfer basıncı ile ya da basınç ile yükselti arasında ters orantı var. Biri fazla olduğunda diğeri az çıkmakta. Mesela bir numaraya baktığımızda özellikle daha az olmuş, o zaman yükselti daha fazla. dört numaraya baktığımızda basınç daha fazla olmuş, o zaman yükselti daha az. Yani ters orantı kısmını dikkate alıyoruz. O yüzden burada doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söylemiş olalım. Evet, diğer sorumuzda bir yine şeklimiz var. Bu şekil üzerinde hangisinde hangisine doğru esen rüzgarların nem açığını diğerlerine göre daha fazla arttırdığını söyleyebiliriz. Diğer koşulları yok sayarak sadece e, özellik olarak bunun yarım küresini ve esen rüzgarın özelliğini dikkate almak gerekiyor. Şimdi burada özellikle şöyle bir şey vardı. S harfi çizerse kuzey yarımküre, ters S harfi çizdiğinde güney yarımküreydi. Bir defa yarım küreyi bu şekilde dikkate alabiliyorduk. Hemen şeklimize bakalım arkadaşlar. Şeklimizde bakın S harfi çizmiş. O zaman bu kuzey yarımkürede bir alan. Kuzey yarımkürede kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürürken güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı arttırmaktadır. Buna göre güneyden gelen bir rüzgarı aradığım için doğru cevabım beş, yani E şıkkı olacaktır. Evet, üçüncü sorumda yine dört tane şekil verilmiş. Kuzey yarımkürede yer alıp yağış bırakma olasılığı daha fazla olabilir demiş. Şimdi bakıyoruz, yine S ters S kısmına gidiyoruz. S çizerse arkadaşlar kuzey yarımküre demiştik ki birincisi S çizmiş. İkinci kısımda S çizmiş. O zaman kuzey yarımküre yine. Üçüncü şeklimizde ters S çizmiş. Yanlış. Yine ters S çizmiş. Bu da olamaz. Bunlar güney yarımküre. Bunun yanında yağış getirmesi için havanın yükselmesi, yani alçak basınç alanı olması gerekiyor. O yüzden burada e, özellikle baktığımızda çevreden merkeze doğru bir hareket olmalı. Yani oklar içe doğru olmalı. O yüzden burada yalnız ikiyi dikkate almam gerekiyor. Hem kuzey yarımkürede hem alçak basınç alanı olması gerekiyor. O yüzden doğru cevabın B şıkkı olduğunu söyledim. Peki bakalım özellik olarak yüksek basınç antisiklon alanlarında alçalıcı hava hareketleri görülür.
Hava akımı merkezden çevreye doğrudur. Hava açıktır, bulutluluk azdır. Sıcaklık farkı fazladır. Kış mevsiminde ayaz yani kuru soğuk yaşanma ihtimali yüksektir. Alçak basınçta ise hava yükselici bir hareket gösterir. Hava akımı çevreden merkeze doğrudur. Hava kapalı yani bulutluluk fazladır. Yağış getirme ihtimali fazladır. Nem açığı azdır. Sıcaklık farkı azdır. Kış mevsiminde ayaz yaşanma ihtimali daha düşüktür. Yüksek ve yine e, baktığımızda alçak basıncı da bu şekilde kıyaslamış olalım. Diğer sorumuzda dünya üzerinde haritası verilen, dünya üzerinde özellikle dünya haritası üzerinde verilen merkezlerin hangi ikisinde aynı tür bitki formasyonları görülür? Şimdi bir de ılıman okyanusal iklimin etkilerini daha çok görüyoruz. ikide çöl iklim var. üçte ekvatoral iklim var. dörtte Akdeniz iklim var. beşte çöl iklim var. O zaman iki ve beş çöl alanları olduğu için buradaki bitki türleri de kurakçıl, birbirine benzeyen bitki türleri olacaktır. O yüzden burada doğru cevabımız E şıkkı iki ve beş olarak dikkate alınmaktadır. Şimdi baktığımızda tabii burada çölleri hep bilin diyoruz. E, o çölleri bir kısaca tekrar edelim. Yıllık yağış miktarının iki yüz elli ile işte yüz elli milimetrenin altında olduğu bazı yerlerde bu alanlara çöl diyoruz. Dünya üzerinde özellikle baktığımızda dönence çölleri var. Dönence çöllerine örnek olarak Sahra Çölü, yine Sina gibi çöller verilebilir. Bunun yanında güney, e, yine Güney Yarımküre'de özellikle Büyük Victoria, Büyük Kum Çölü gibi Avustralya'da, yine Kalahari gibi çöller yine dönence çölleri arasında sayılır. Bir de kara içindeki karasal çöller var. Taklamakan, Gobi, Kızılkum, Karakum gibi özellik taşıyan bazı çöllerimizi dikkate almak gerekiyor. Tabi burada Büyük Sahra, az önceki sorumuzda Sahra'yı göstermişti ve Büyük Kum ya da Victoria Çölü'nün olduğu kısmı göstermişti. Yani Büyük Sahra'yı kesinlikle bilmenizi tavsiye ediyorum. Yine Büyük Kum ki Avustralya'yı kesinlikle bilmenizi tavsiye ediyorum. O yüzden dikkatli olunması gereken noktalar. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuza geldik. Yukarıdaki dünya haritasında gösterilen taralı alanların hangilerinde hava yıl boyunca doyma noktasına en uzaktır? Şimdi doyma noktasına uzaksa yağış ihtimali düşüktür. Yağışın az olduğu yerleri tercih edeceğiz ki yağışın az olduğu yerler genellikle çöl alanları, kutup bölgelerine yakın alanlardır. Burada da yine üç numarayla verilen Büyük Sahra, bunun yanında beş numarayla verilen Büyük Kum ya da Victoria çölleri dikkate alınmakta. Bakın hep bunları kullanıyorlar. Sorularda bunlara dikkat edin. üç ve beş yani doğru cevabımız D şıkkı olmakta. Hemen buradan yola çıkarak mutlak nem, maksimum nem ve bağıl nemin ne olduğunu belirtelim. Mutlak nem, e, havanın içerisinde bulunan nem. Buharlaşmanın artması gerekiyor bunun artması için. Ve yine deniz seviyesine, e, deniz kıyılarına yakın alanlar olması gerekiyor. Ekvator çevresi alçak yerler, deniz kıyılarında daha fazla. Kutup çevresi, kara içleri, yüksek yerlerde daha az olmaktadır. Maksimum nem doyma e, miktarı, yani burada alabileceği nem miktarı sıcaklığın artması gerekiyor. Sıcaklıkla doğru orantılı. Ekvator çevresi, dönenceler çevresindeki çöller, alçak yerler, yaz mevsiminde kara içlerinde daha fazla oluyor. Kutuplar çevresi yüksek yerler, kış mevsiminde kara içlerinde daha az oluyor. Bağıl nem ise mutlak nemin maksimum neme oranıdır. Özellikle yüzde yüzü bulup aştığında yağış ihtimali de artar. Ekvator çevresi, deniz yüzeyleri, kutupların çevresi tabi sıcaklıkla ters orantılı olduğu için bu böyle. Çöller ve kara içlerinde de az olduğu yerleri ifade etmektedir. Evet, altıncı sorumuzda deprem riski en fazladır demiş ki deprem riskini dikkate alırken H harfini biliyorsunuz kullanıyorduk. H harfini kullandığımızda bu H harfinin geçtiği yerler ve yakın yerlerde deprem riski daha fazlaydı. Buna göre doğru cevabımızın E şıkkı yani beş numara olduğunu söyleyebiliriz. Ki burada baktığımızda H harfini dediğimiz gibi hep çiziyoruz. H harfi bizim için önemli ki Asya, özellikle Asya'nın doğusu, Amerika'nın batı kıyılarını dikkate alıyoruz ve ortadan bir çizgi çekiyoruz. H harfini gösteren bir şekil olarak karşımıza çıkmakta. Evet, hangisi epirojenez sonucu ortaya çıkmaktadır demiş. Transgresyon, regresyon, deniz ilerlemesi ki R'den aklınıza gelsin deniz gerilemesi. Bunlar epirojenik hareketlere örnektir. Ama jeosenklinal, antiklinal, graben bunlara örnek değildir. Jeosenklinal deniz dibindeki çukurluklar, bu çukurluklara tortullar birikiyor. Bu tortullar sıkışınca esnek yapıda ise antiklinal, senklinal kıvrım, eğer sert yapıda ise graben, horst gibi kırıklı alanlar oluşmaktadır. O yüzden burada doğru cevabımızın bir ve iki yani A şıkkı olduğunu söyleyelim. Bunun yanında baktığımızda denizin ilerlemesi ve denizin gerilemesi dedik. Ki transgresyon olayında özellikle karanın e, baktığımızda alçalması ya da deniz seviyesinin yükselmesi gerekiyor. Regresyon olayında ise karanın yükselmesi ya da deniz seviyesinin özellikle alçalması gerekiyor. Bu şekilde olursa transgresyon ya da regresyon olayları gerçekleşebilir. Evet, sekizinci sorumuzda bir hava kütlesinin hareketi verilmiş. Hava kütlesinin yamaçtan aşağı doğru inerken bu hareketi sırasında artış görülecek özellikleri sormuş. Bağıl nem azalma gösterir çünkü sıcaklık artıyor. Bağıl nem sıcaklıkla ters orantılı. Aşağı doğru inerken sıcaklık arttığı için maksimum nem de artar. Maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılı ki sıcaklıkta da bir artış var. O yüzden iki ve üçte yani E şıkkının doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Evet, diğer sorumuzda ise bir şekil verilmiş, karstik bir yeryüzü şekli hangisi olduğunu soruyor bize. Yer altındaki boşlukların çökmesiyle derinliği iki yüz metreyi bulan obruk dediğimiz çukurluklar, karstik çukurluklar oluşuyor. Ki burada daha çok biliyorsunuz Türkiye'de bulunduğu yer olarak Akdeniz'i dikkate alıyoruz. Karstik alanlarda baktığımızda lapyalar en küçük karstik aşınım şeklidir. Lapyaların büyümesi ve genişlemesiyle dolin, dolinlerin büyümesiyle uvala, uvalanın büyümesiyle daha büyük olan polyeler ki en geniş, en geniş olan karstik aşınım şekilleridir. Bunun yanında yer altındaki boşlukların çökmesiyle obruk, yer altındaki boşluklara mağara, Mağaraların birleşmesiyle galeriler oluşuyor. Bunun yanında kanyon vadiler yine dikkate alınabilecek şekiller. Traverten, sarkıt, dikit, sütunlar ise bizim karstik birikim şekillerimizi oluşturmaktadır diyebiliriz. Evet, onuncu sorumuzda bir şekil verilmiş, peri bacası şekli. Buradaki bir ve iki ile gösterilen kayaçları bize soruyor. Ki üst kısımdaki daha sert olan şapka kısmı dediğimiz bazalt. Bunun yanında daha yumuşak olan aşınabilir özellikteki tüf dikkate alınabilir. O yüzden bir bazalt, iki ise tüf olarak dikkate alınıyor. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet, on birinci sorumuzda mağara içinde gözlenen sarkıt, dikit ve sütunların hangi tür kayaçlar arasında yer aldığını sormuş. Bu kayaçlar arkadaşlar çözünebilen kimyasal türdeki kayaçlardır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı ki bu kayaçları hatırlatırsak mağmatik kayaçlar, tortul ya da sedimanter kayaçlar, başkalaşım metamorfik kayaçları olarak üçe ayırıyoruz. E, mağmatik kayaçları da derinlik ya da yüzey volkanizması olarak kayaçları olarak ikiye ayırıyoruz. Tortul kayaçları fiziksel, kimyasal, organik olarak yine üçe ayırmak mümkündür. Özellikle derinlik kayaçları arasında granit, siyenit, gabro, diorit, yüzey kayaçları arasında tüf, andezit, bazalt, obsidyen, sünger taşı gibi kayaçlar bulunmakta. Bunlar mağmatik kayaçlarımız. Bunun yanında baktığımızda kil taşı, kalker, çakıl taşı, bunun yanında kömür, mercan kalkeri, kum taşı bizim e, özellikle tortul kayaçlarımızı oluşturuyor. Başkalaşım kayaçlarını ise kuvarsit, mermer, gnays, şist gibi örnekleri vermek mümkündür. Tabi bu kadar değil, birden fazla örnek verilebilir. Evet, on ikinci sorumuzda yer kabuğunu oluşturan levhalardan biri değildir demiş bir bilgi sorusu. Ee, ki Nazca, Pasifik, Arap levhası var ama Alp Himalaya levhası diye bir levha söz konusu değil. Yine Afrika levhası var. Biliyorsunuz Türkiye'yi kuzeyden Avrasya, güneyden Arap ve Afrika levhaları sıkıştırıyordu. Yine Türkiye'nin etrafındaki levhalardan birkaç örnekti. Dünya üzerindeki levhalara baktığımızda özellikle daha çok e, isim olarak kıta ya da okyanus isimleri şeklinde geçiyorlar. Bir tek bir ikisi farklı. Kokos ve Nazca dediğimiz levhaların ismi farklı. Diğerleri genelde dediğimiz gibi kıta isimleriyle geçiyorlar. Ki Türkiye'nin bulunduğu çevreye bakarsak Anadolu levhasının çevresinde Avrasya levhası, Arap levhası, bunun yanında Afrika levhası Türkiye'yi sıkıştıran levhalar arasında geliyor. Evet, bu şekilde dikkate aldığımız Anadolu levhasında çevresindeki levhaları, bizi sıkıştıran levhaları söylemiş olduk. Evet, on üçüncü sorumuzda yer kabuğu ile ilgili hangisi doğru değil bilgilerden? En üst kısmında siyah, siyal, onun altında sima ki siyal ve sima yer kabuğunu oluşturan iki katman.
Okyanusal kabuk daha ağır ve yumuşaktır. Levhalar sabit konumda değildir. Levhalar sürekli hareket halindedir. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Avrasya levhası en büyük levhalardan biridir. Türkiye üç büyük levhanın kesişme noktası az önce söylemiştik. Arap, Afrika ve Avrasya levhaların kesiştiği noktada bulunmaktadır. Evet, diğer sorumuzda hangisinde görülen iklim tipinin bitki örtüsünü yıl boyunca yapraklarını dökmeyen geniş yapraklı ormanlardan oluşur? Ki bu iklim arkadaşlar ekvatoral iklimdir. Ekvatoral iklimin görüldüğü alan da burada ekvator çizgisini görüyoruz ki iki numaralı alan olarak dikkate alabiliriz. Ki buradaki ağaçlar birbiriyle yarışır çünkü güneş ışınlarından daha fazla yararlanma isteği söz konusudur. Evet, diğer sorumuzda hangi iklim tiplerinden hangisinde sıcaklığın arttığı dönem ile yağışın arttığı dönem birbiriyle benzerlik göstermez demiş. Şimdi Akdeniz ikliminde arkadaşlar en fazla yağış kışın ama en sıcak dönem yaz. O zaman sıcaklığın arttığı dönem yaz dönemi, yağışın arttığı dönem kış dönemi. O zaman bu doğru cevabımız oldu. Tundra'da en sıcak dönem yaz ki en fazla yağış yaz. Savanda aynı şekilde, musonda aynı şekilde, sert karasalda aynı şekilde. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet, iklimleri dikkate aldığımızda arkadaşlar sıcak, ılıman, soğuk iklimler olmak üzere üçe ayırıyoruz. Ekvatoral iklimde ekinokslarda yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül ilkbahar ve sonbahar dönemi için dikkate alıyoruz. Savanda yaz, musonda yaz. Akdeniz'de en fazla yağış kış, ılıman, karası, ılıman okyanusalda sonbahar, ılıman karasal ya da stepte ilkbahar, sert karasalda yaz, tundrada yaz döneminde en fazla yağışı görmek mümkündür. Evet, on altıncı sorumuzda gösterilen alanlardan hangisinde toprak içindeki tuz ve kireç minerallerin oranı yüksek? Tuz ve kirecin yüksek olması için arkadaşlar yağışın az olması gerekiyor. Özellikle tuz oranının en yüksek olduğu yerler çöllerdir. Ki bu alanda baktığımızda üç ve dörtte ekvatoral iklim söz konusu. Bunun yanında e, Taklamakan, Gobi gibi çöllerin bulunduğu alan beş numara ki çöllerde tuz ve kireç oranı daha yüksek topraklar bulunmaktadır. Evet, on yedinci sorumuzda kiremit kırmızısı rengindedir. Sıcak ve nemli iklim bölgelerinde görülür. Humus bakımından fakirdir. Belirtilen toprak arkadaşlar laterit topraklarıdır. Ekvatoral kuşakta görülür. Özellikle kırmızı renkli olan bu topraklar humus bakımından oldukça fakirdir. Evet, toprak tiplerini hemen gözden geçirelim. Zonal ya da yerli topraklar. Laterit, kırmızı Akdeniz toprakları, kahverengi orman toprakları, kahverengi ve kestane renkli bozkır toprakları, podzol, çernozyom, çöl toprakları, tundra. Bunlar yerli ya da zonal topraklar. İntrazonal topraklarda halomorfik, hidromorfik, kalsimorfik, kalsimorfik içerisinde yine vertisol ve renzinalar önemli.
Azonal topraklar taşınmış topraklardır ki bu topraklarda katmanlaşma görülmez. Biriktiği yerin iklim ve anakaya özelliğini taşımazlar. Ama zonal topraklar tam tersi, bulunduğu yerin iklim ve anakaya özelliğini taşır ve katmanlaşma, horizonlaşma görülür. Azonal topraklarda özellikle alüvyal, kolüvyal, litosol, regosol, akarsular tarafından taşınıp biriktirilen, löster, rüzgar, moren ise buzullar tarafından taşınırıp biriktirmeyle oluşan toprakları dikkate aldığımız örneklerdir. Evet, on sekizinci sorumuzda özellikle Sibirya ve Kanada çevresinde gözlenen, yılın büyük bölümünde donmuş halde olan, yalnızca yaz aylarında eriyen, biz bataklık alanda görülen, yosun bitkisi örtüsü altında görülen bu topraklar arkadaşlar tundra toprakları adını veriyoruz. iki ay çözülmüş, on ay donmuş şekilde bulunuyorlar. Evet, on dokuzuncu sorumuzda dağılışı verilen bir e, özellik var. Burada hangisi olduğunu bize soruyor. Özellikle Büyük Sahra Çölü verilmiş. Orta Asya'daki çöller verilmiş. Büyük Kum ya da Victoria çölleri verilmiş. O zaman çöl bitkilerin olduğu alanları ifade ediyor bu dağılım. Evet, gördüğünüz üzere çöl kısımları bakın sarı renkte gösterilmiş. Çöller özellikle bizim için önemli. Büyük Sahra Çölü, Orta Asya çölleri, yine Avustralya'daki çöller. Bunun yanında baktığımızda Maki, Akdeniz Havzası, yine Kaliforniya ki Amerika'nın batı kısımları, Kap bölgesi, bu Kap bölgesi çok sorulur. Avustralya'nın güneybatısı, Şili kısmında biz Akdeniz iklimini görüyoruz. Bunun yanında baktığımızda ekvatoral kuşakta özellikle tropikal iklim görüldüğü alanlarda geniş yapraklı ormanları görüyoruz. Yeşille gösterilmiş. Muson dediğimiz Çin, Japonya, Hindistan gibi ülkelerin olduğu alanda gösteriliyor. Morla gösterilmiş muson ormanları. Bunun yanında bozkır kara içlerinde daha çok görülüyor. Ee, yine tundra kutuplara yakın alanlarda görülüyor. Bu şekilde dağılımı da kısaca hatırlatmış olalım. Evet, yirminci sorumuzda maki, garik, pseudomaki, diğer adıyla yalancı maki, antropojen bozkır. Bunlar arkadaşlar tahrip sonucu ortaya çıkmış bitki türleridir. Örneğin kızılçamlar tahrip edilirse yerine maki bitki örtüsü, maki tahrip edilirse garik bitki örtüsü çıkar. Özellikle Karadeniz gibi alanlarda ya da geniş yapraklı ormanların bulunduğu alanlarda e, ki ormanların tahribi sonucu pseudomaki. Yine iç bölgelerdeki ormanların, karasal alanlardaki ormanların tahribi sonucu antropojen bozkırlar ortaya çıkmaktadır. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı tahribat sonucu ortaya çıkan bitki türleri olduğunu söyleyelim. Bu verilen bitki türlerinin ortak özelliği olarak. Evet, bir soru çözümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.